Merhabalar dostlar. Hava şu an güneşli olduğu için biraz gözümü kısıyorum. Niye konuşamıyorum lan? Ya ne güzel etkinliğe gidecektim. Şimdi konsere gideceğim. Hatta kombine bilet almışım. Yarın da gideceğim. Yani 2 gün olacak. 5 sanatçı şimdi, 5 sanatçı yarın gelecek herhalde. Yetişebilir miyiz bilmiyorum. Saat 12'de etkinlik. Ya bir de şansımız kim gerçekten. Buradaki hayvanlardan artık gına geldi. Yani gerçekten çok büyük sıkıntı ya buradaki hayvanlar. Bir tane şerefsiz köpek, bilmiyorum hangisi ama almış ayakkabımı götürmüş bir tane tekini. Bulamadım, farklı ayakkabı giymek zorunda kaldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bugün şimdilik bu kadar. Sonra devam edeceğim. Bu arada maalesef kesinlikle geç kaldık. Ben şu an 11:50 falan. Bir tane daha tramvay bekliyorum, işte İzban bekliyorum. 13 dakika sonra diyor. <laughs> Çok büyük ihtimal geç kaldık. Hadi bakalım. Oğlum ben bunun boya atmalı olduğunu unutmuşum. Ananı sikeyim, ben tişört falan giyerdim. Meğersem boya moya atıyormuşsun lan. Allah kahretmesin. Neyse sonunda girebildik. Bak şöyle de bir mekan hocam, göster. Şöyle. Bayağı genişçek bir yer. Ona koyayım, bir de gittim polo tişört falan giydim ya. Sikeceğim. Gerçekten sövmek istiyorum ya. Allah kahretmesin. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yalnız hocam mekanın manzarasına bakar mısınız? Oğlum İzmir işte lan bak. Güzel amına koyayım şehir ya bak. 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 Buna bak. Çok iyi ya. Çok çok iyi. Güzel. Mekan da böyle bir yer hocam, bak göstereyim şöyle. Millet bu birbirine boya fırlatmaya şimdiden başladı amına koyayım. Hani daha bir şey başlamamış. Bu arada geç kalmamışız yani, sıkıntı yok. Ama şimdiden boya moya atıyorlar. Ben unutmuşum böyle olduğunu ya. Girişte hocam böyle beleş boya veriyorlar. Ama kullanacak mıyım bilmiyorum. Ben şu an temiz kalmaya çalışıyorum. Evet saçma ama bilmiyorum ya. Hiç böyle kirlenesim gelmedi yani. Bakalım. Gösterebilirsem göstereyim de. Millet birbirine kayacak neredeyse amına koyayım. Al.
30 on me, buy the club, niggas know that I'm paid. Bitch, I'm a thot. Get me lit, I can't fuck with these niggas cause niggas is gay. All in my page, suck your dick.
Bring the action.
Arkadaşlar şu kalabalığa bakın. Oğlum konuşamıyorum bugün ya. Niye böyle? Bak şu kalabalığa bakın usta. Bak. Bak. Daha sanatçılar da gelmedi. Hiçbiri çıkmadı daha. Ha. Daha hala DJ'ler bir şeyler çalıyor. Milleti coşturmaya çalışıyor falan. Öyle yani. Bas oğlum.
Bitirişi bu rapin meyve bitirici. Popüleriz gibi gibi görünmedik gibi gibi gibi. Yalan olur birikimi görünür işinin birikimi. Dedim mi kal iyi fikir iyi gelir ve birikimi.
Merhabalar tekrardan. Hala sanatçılar gelmedi. Bu arada benim de üstüm biraz kirlendi. Bilmiyorum, sıkıldım ya bayağı. Öyle DJ'ler çalıp duruyor. Şimdi uzakta bir yerde oturuyorum. Burası böyle büyük bir alan gibi. Şöyle göstereyim. Ta uç noktada konser var. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Böyle bir yakınlaştırayım. Bir konser alanı var orada. Ama bayağı geniş bir yer işte. Ben de o yüzden biraz geri yüksek bir yere çıktım. Şöyle göstermek istedim size manzarayı.
Allah verir bereket. Böyle serdim. Demem el alem ne der. Kennedyy'yi ben vurdum. Allah verir, Allah verir bereket. Demem el alem ne der. Onlar eleştirir, baba Porsche sürer. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Ver bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım Akko. Ver bakayım Akko. Ses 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 gelmiyor Michael. Pay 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 ay ay ses gelmiyor. Ver bakayım Akko. Hep birlikte. Gördüm manitayı mekanın çıkışta camı açtım. Açtım. O da hasta oldu ilk bakışta. Dedim ki sus hemen gidelim. Aşkım acil. Gözüm.
Naza çekme kendini bana bir teslim etme. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Yeter artık, naza çekme kendini bana bir teslim etme. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim.
Amına koyayım, bir tuvalete gireyim dedim var ya, tuvalet cehennem böyle hani. Öyle böyle değil. O kadar kalabalık ki içerisi ısınmış, yanmış amına koyayım. <laughs> Çok değişik ya.
Oturdum karanlıkta, sana zaten sen uyumayacaktın. Düşündüm olanları, ne yaptım hak ettim böylesini. Görmeyi istemek
Her
İnadına dene yapamayıp bulamazsın evinin onu bile. İnan ama nereye dua ettim ben her gece yine bak. İnadına dene yapamayıp bulamazsın evini.
Evet dostlar, Holyfest'in ikinci gününden selamlar. Düne göre daha tecrübeli gidiyorum. Şu anda tişörtle falan gidiyorum. Daha böyle basit işte kurban edilebilir şeyler giydim açıkçası. Biraz da geç gidiyorum. Saat şu an 3:30 neredeyse. Daha geç gideceğim. Anca sanatçılar daha yeni yeni çıkacak. Sürekli DJ dinlemek istemiyorum yani. Bir de yanıma bu sefer tabletimi de aldım. Belki çizim yapabilirim diye düşündüm. Dün de sordum işte getirmem problem olur mu falan diye. Yok sorun olmaz dediler. O yüzden ben de tablet götüreceğim. Sıkıldığım zaman orada çizim yaparım diye düşünüyorum. O kadar. Şimdilik bu kadar. Evet, bugün ikinci gün. Ve bayağı daha dünden daha kalabalık. Aşırı kalabalık şu an hatta. Hani oturacak yer yok gibi bir şey ya. Çok berbat olmuş bence. Bu kadar kalabalık olması sıkıntı bence ya. Bilmiyorum. Zaten böyle arıza salak salak tipler de çıkabiliyor. Hatta durun göstereyim. Böyle. Şu kalabalığa bak amına koyayım. Bak bak. Şu kalabalığa bak bak. Amına koyayım, bu ne? Saat 4.30 olmasına rağmen hala sanatçı çıkmamış. İyi ki geç gelmişim. Yoksa dünkü gibi amele gibi sıcağın altında bekleyecektik yine. Bu arada yine gavur gibi yanıyor İzmir. Klasik. Sıcak yani.
İstedim irtica. Beyaz kefen, topraktan köşk. Kesiyorum irtibat. Beni çekiştirmeyi bırak.
Bugün harbi bayağı kötü ya. Hani gerçekten aşırı kalabalık. Bayağı berbat yani. Dünden çok, yani dünden daha kötü. Yani dün daha iyiydi. Dün bu kadar kalabalık değildi. Bugün bayağı kalabalık. Ama bugün çıkacak sanatçılar iyi işte. Melisa falan gelecek. Motive mi öyle bir eleman gelecekmiş. Yani buradakiler iyi olduğu için herhalde, bilmiyorum. Dün de güneş vardı ama. Anlamadım neden daha kalabalık. Keşke bu kadar kalabalık olmasaydı yani. Ana baba gününe dönmüş vallahi.
Geliyorsun her yere ve bu merak ediyorum. Senin gibi bir yokta hiç aramam. Kimseyi bana lazım değil, yerine koyamam kalbimi.
Eşlik etsin, tamam mı?
Tam ben şey yapıyorum.
Almışım yanıma. İçimde savaş belli, biri galip gelip alır algısı bu duvara. Burada deniz. Diyet yok çünkü duygularım asla. Yanlışlıkla olur paramparça. Marta oğlum Marta, Marta günlük dolu boş vaktim yok daha bu yaşta. Tüm dostlar hepsi nokta dostlar. Avluda olsun konmaz. Kalitesi iyi ama olmaz. Senin paralarım hassas. Çıkış yok çünkü benim Alcatraz. Karıştırıp.
Evet, şimdi konserden çıktım. En son motivasyon çıktı işte. O bayağı böyle, ben çıkmak istiyordum aslında. Çok kalabalıktı çünkü. Ama son anda böyle bir şeyler yaptı adam, beni bağladı yani, çok iyiydi ya. Eve gidince daha detaylı bahsedeceğim. Şimdilik yoldayım. Gördüğünüz kalabalığı da göstereyim şöyle. Bayağı kalabalık. Merhabalar. Özellikle ne yapıyorsunuz? Ay, çok karıştı ya. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Benim iyi gidiyor. Daha şimdi konserden yeni döndüm. Eve yeni girdim. Hatta özellikle de şey yapmadım. Yıkamadım. Böyle video çekeceğim yani. Ama sonucu görüyorsunuz. Şöyle. Aslında tertemizdim. Tamam mı? Bu gerçekten temiz takılıyordum. Ondan sonra bir şerefsiz nereden geldi bilmiyorum. Abi bir tane sarı paket full bana geldi böyle. Full beni boyadı yani. Çok kötüydü. Ha, genel olarak değerlendireceğim şimdi. Holyfest bence güzel. Güzel bir etkinlik. Yani güzel, hani sanatçılar falan iyiydi. Hani belli başlı taşşaklı, affedersiniz, taşşaklı sanatçıları getiriyorlar. Diğerleri böyle biraz daha az tanınmış mı desem ya da böyle daha niş kitlesi olan sanatçılar. Onlar hani böyle gündüzleri falan çıkıyor. Asıl akşam çıkan vurucu oluyor yani. Yıldız o oluyor genellikle. Sanırım anladığım kadarıyla. Zaten gece atmosfer daha bir değişik oluyor. Daha bir güzel oluyor bence. Işıklar falan, ışık oyunları daha bir tatlı oluyor.
Dün daha iyiydi aslında. Yani cumartesi günü daha az kalabalıktı. En sonunda güneş çıktı zaten. Bence bayağı güzeldi o. Özellikle güneşin sahnesi bence çok iyiydi. Bugün ben aslında çok haz etmedim açıkçası. Neden haz etmediğimi de söyleyeyim. Çok fazla çeşit insan var. Çok aşırı kalabalıktı bugün, zaten çektiğim videolarda da göreceksiniz. Hani oturacak yer yoktu bildiğiniz. Bir de böyle çok salak tipleri içeriye almışlar. Hani gerçekten keko tipler falan vardı. Gerçekten çok fazla keko vardı. Nasıl desem, bir de mesela kavga çıktı. Bir tane kavgayı ben durdurdum. Hani öyle söyleyeyim. Çocuk yani işte önümde böyle bir itiş kakış mevzusu oldu, tamam mı? Hani böyle ittirerek gidiyorlar ya, ama onlar da harbiden ben gördüm yani, yanımdaydı. Gerçekten hızlı bir şekilde ittiriyorlar insanları, böyle ittire ittire gidiyorlar falan. Bir tanesi "Ne yapıyorsunuz amına koyayım" falan gibi böyle bir hareket yaptı, tamam mı? Yapar yapmaz bak, yapar yapmaz saniyede orada elemanlardan bir tanesi direkt muştayı çıkardı. Hani benim anlamadığım şey şu: o muştalı adam nasıl giriyor oraya? Hani güya üst araması falan var şeyde, girişte. Çocuk muşta çıkardı direkt, kolunu ben tuttum, dedim kanka hani yapma etme gibisinden konuştum ben. Hani çocuğu ben durdurdum orada. Kolunu tuttum. Çok şükür bir arıza çıkarmadılar. Ama hani çıkabiliyor da, hani kavgalar falan oldu zaten. Hoş bir şey değil yani, önüne gelen her insanın girmesi kötü bir şey. Hani paralı olmasına rağmen her millet paraya kıymış, gerçekten almış gelmiş. Tamam eyvallah, eğleniyorsun güzel ama çok böyle vandal tipler, hani böyle çok keko tipler de vardı maalesef. O açıdan rahatsız ediciydi. Bir de çoğu sanatçı mesela bugünden bahsedecek olursam, yani bugün sanatçıları, ben zaten çok fazla Türkçe takip etmiyorum bildiğiniz gibi, ben söylüyorum zaten. Hani ben böyle boş boş bağırıyorum bazen. Hani öyle sırf katılmak için yani. Ama yine de güzel oluyor. Bugün bence fena değildi. Özellikle Melisa vardı. Melisa zaten göreceksiniz. Ben o kadına hayran kaldım. Çok güzel bir kadın bu arada. Ben çok beğendim kadını. Aynı zamanda böyle bence tatlı, hani hoş da bir sesi var falan. Gayet güzeldi ama millet pek sevmedi sanki. Sadece şey şarkısını çok seviyorlar zaten. Kadın onunla meşhur oldu. Arabam şarkısında çok fazla eşlik ettiler. Kadın 3 defa falan söyledi o şarkıyı. Ben hepsine de memnundum ama bazı tipler çok arıza çıkardı falan. Bilmiyorum, ilginç geldi bana. Kadına boya falan fırlattılar <laughs> yani. Ama bugün böyle en son Motive. Az önceki videoda motivasyon demişim de pardon, onu düzelteyim, Motive. Yani Motive geldi. En son Motive çıktı sahneye. Aslında güzeldi böyle. Şey iyi gidiyordu. Ama o kadar kalabalık oldu ki bir de ben böyle sağ ve sol taraf var, tamam mı? Sağda kalıyordum. Sağ taraf bok gibi. Hani ben sola geçtim. Sol daha iyiymiş yani. Neyse.
Ben böyle yani yıldım. Hani o kadar kalabalıktı ve hiçbir şey yapamıyorsun, böyle dip dibe böyle. Şöyle böyle geziniyor insanlar. Hiçbir eğlence falan yok. Yanında da bir sürü keko salak salak tipler var. Lan deniz var orada, millet tepiniyor. Lan denize düşeceğiz hani, öyle söyleyeyim size. Kalabalık denize düşeceğiz millet, o kadar manyaklar bazıları. Güzel görüntüler çıkıyor bazen. O keko tipler böyle biraz ortamı neşelendiriyor. Yalan yok, hani böyle dans mans ediyorlar falan. Böyle keko apaçi dansı falan yapanlar oldu. Hatta çektim, videosunu da atarım zaten. Hani videoda birleştirdiğim zaman. Neredeyse gidecektim. Tamam, hem verdiğim paraya kıymak istemedim. Hani o kadar para verdim falan dedim. Hem vakit ayırıyorum. Gitmeyeyim dedim ben. Sanatçıları dinleyeyim öyle gideyim falan diye bir motivasyonla kaldım orada kendimce. İyi ki de kalmışım. Son anda böyle şey yaptı. Motive şeyi çağırdı, hani bilmiyorum. Adamın kendi şahsi ismini bilmiyorum şimdi, yalan olmasın. Melisa'yı çağırdı. Beraber düet yaptılar. Bir şarkı söylediler. Öyle patladı. Sonra devamı çok iyi geldi Motive'nin, hani devamı çok iyi. Ben ilk başta hani sağ taraftaydım ya, Motive'yi göremedim bile. Suratını bile göremedim adamın. O kadar kalabalıktı yani. Çok bir de millet apartman yapıyor. Sevgilisini sırtına alıyor. Ondan sonra sen hiçbir şey göremiyorsun zaten. Hani bir de benim boyum kısa yani, 1.70 falanım ben. İyicene böyle kalıyoruz. Hiçbir şey göremiyorduk. Neyse sol tarafa geçtim. Sol tarafta her şey cam gibi gayet güzel görünüyor. Bir de orada daha böyle eğlenceli şeyler vardı. Yani ne bileyim, eğlenceli dedim. Eğlenceli tipler vardı. Böyle adam akıllı takılan insanlar vardı. Denk geldi yani. Ben de bağırdım, çağırdım, eğlendim. O zaman hissettim bak son anda gelirken yani son saatlerinde eğlendiğimi hissettim yani. Bir de Melisa'nın şeyinde güzeldi. O fena değildi. Aslında ondan önce çıkan iki rapçi de iyilerdi bence. Özellikle bir tanesi bayağı iyiydi bence ama ben hiç bilmiyorum ki. Hani tanınmıyor çok fazla onlarda herhalde. Kimse de adam akıllı bilmiyor. Yani birkaç kişi biliyor, birkaç kişi eşlik etti yani adamlara. Yine de güzel, eğlenceliydi, fena değildi. Ama dediğim gibi çok pis yani bir şey bir ortam bu arada, onu söyleyeyim. Biraz böyle değişik bir ortam. Hani çok böyle aşırı böyle rahat mı desem, bir sıkıntı var yani. Söylemek doğru olur mu bilmiyorum ama kız arkadaşınızla falan gidiyorsanız hocam dikkat edin yani. Etten duvar örün kız arkadaşınıza yani, öyle söyleyeyim. Çünkü biraz sıkıntılı dediğim gibi, çoğu erkek zaten çıplak dolaşıyordu, öyle söyleyeyim sana. Hani çıplak dolaşıyor derken üstünü tişörtünü çıkartıveriyor adam. Hiç uğraşmıyor yani. Ben dün gittiğim gibi salak gibi şey gitmedim. Hani polo tişört giydim, normal tişört giydim zaten. Hani batabileceğini hani düşündüğüm bir tişört giydim. Normal giyindim ben. Ama millet çıkartıp sallıyor bilmem ne, millet kafayı yiyor. Bir de çoğu zaten sarhoş yani oluyor. Ha bir de bu arada ben de hiç içmedim. Sadece dün bir tane bir kutu falan şey bir bardak bira içtim işte, fıçı bira diyorlar herhalde ona. Aynen öyle, o da gazoz gibi bir şeydi amına koyayım, hiçbir şey anlamadım. Onun dışında hiçbir şey içmedim. İçip gitmek daha eğlenceli olabilir miydi? Belki olabilirdi ama ben böyle de eğlendim. Kötü değildi yani, bu iki gün gayet eğlenceliydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada yayınlar Devam edecek. Yani inşallah umarım devam edecek. Çünkü sınav işte ödev dönemi falan devam ediyor benim. O yüzden biraz problemli. Hani her gün açamayabilirim yani, orada biraz sıkıntı. Ama geçecek inşallah. Siz beni vizede sanıyorsunuz ama ben konsere gittim <laughs> arkadaşlar. O da söyleyemedim yani. Söylemedim derken hani böyle sürpriz olsun falan değil de ne bileyim söylemedim işte. Ama şimdi zaten video olarak gelecek, anlarsınız. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.